Skorer T V'den herkese mutlu günler diliyorum sevgili izleyenler. Galatasaray'ın gündemini konuşmak üzere Nevzat Dindar'la birlikteyiz. Hoş geldin Nevzat.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz. Son program galiba.
Evet, iki bin yirmi birin son programı. Ben de böyle ona uygun kırmızı giyindim.
Hayırlısı olsun inşallah iki bin yirmi iki daha <laughs> verimli, daha güzel bir yıl olur. iki bin yirmi bir çok da güzel şeyler yok hatırlayabileceğimiz.
Evet. Evet, aynen öyle.
Değil mi?
iki bin yirmi ikide umarım bütün dileklerimiz gerçek olur diyelim. Şimdi şöyle Galatasaray'da e, güzel sıcak gündemlerimiz var. Transfer haberleri var. Hepsini soracağım Nevzat Dindar'a ama öncelikle şu istifalarla bir başlayalım lütfen.
Hı hı.
En son e, Ahu Hanım, Ahu Özyurt e, istifasını verdi. Arka arkaya gelen bir böyle e, bir sürü istifa oldu. Ne oluyor şu anda Galatasaray yönetiminde?
Şimdi Ahu Hanım Galatasaray'da iletişim direktörüydü. Ne zamandır mutsuz olduğunu ben biliyordum zaten. Ayrılacağını bana da söylüyordu ama işte düne kısmet oldu. Kendisine ben de bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum.
Evet.
Gerçekten de önemli bir televizyoncu, iyi bir gazeteciydi, iyi bir Galatasaraylıydı ama orada bir istikrar sağlanamıyor. Yani Galatasaray'da son dört beş yılda beş altı tane, belki yedi tane iletişim direktörü geldi geçti. Bir kurumsal hafıza söz konusu olmuyor.
Yani.
Sürekli değişimler. Bu yönetim istifalarıyla çok ilişkili olduğunu düşünmüyorum. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ama yani ilişkilendirmek isterseniz ilişki kurabilirsiniz. Yani sonuçta Galatasaray'da bir C E O ataması oldu. Sayın Başkan'ın, Hande Hanım'ın, Hande Başev'in C E O olarak atanmasını yarattığı içeride bir kriz söz konusu oldu.
Sebebi ne bunun?
Yani ben onu anlamadım ben de. Hani çok e, tabii geniş yetkiler verilmesi, bir anda bir C E O olarak, yani bizim o daha önce Ünal Aysal dönemindeki Lütfü Arıboğan yetkileri belki daha fazlasının verilmesi.
Hı hı.
Yani şimdi o dönem Rezan Epözdemir, Genel Sekreter Köksal Ünlü, bunlar biraz daha sanki pasifize olmuş duruma e, düştüler.
Hı.
Sonuçta bence yani Hande Hanım'ın atanması bardağı taşıran son damla. Zaten birçok fikir ayrılığı vesaire şu bu vardı. Yani netice itibariyle bir kaos yaşandı Nergis.
Evet.
Ee, şimdi bir de üst üste geldi. Yani kaos biraz Fenerbahçe maçıyla başladı.
Hı hı.
Yani o Crespo'nun doksan küsürde attığı, Fatih Hoca'nın atıldığı, üzerine bir Fenerbahçe basketbol, üzerine bir kadın maçı, yani üzerine derken bir kaos ortamı, kaotik ortamdan çıkmak için şu an bu iki bin yirmi birin son dönemi Galatasaray için de biraz e, sancılı geçti.
Evet, evet.
Şu an e, Başkan Burak Elmas biraz sükunet istiyor. Çünkü yani Cizre'deki voleybol maçında bile kavga var.
Evet.
Her maçta zaten biliyorsun hakemdi, şuydu buydu tartışmaları var.
Hı hı.
Ee, şimdi bütün bunlar üzerine bir de kötü sonuçlar var. yedi haftadır Galatasaray çok da alışık olmadığımız şekilde başarısız gidiyor, kazanamıyor.
Evet.
Tarihin en kötü performanslarından biri. Ve puan tablosunda liderden yirmi bir, düşme hattından sekiz puan geride, üzerinde daha doğrusu bir Galatasaray izliyoruz.
Ya.
İstifalar e, tabii ki kısa süre içerisinde olması bir rahatsızlık yarattı. Rezan Epözdemir çok önemli bir isimdi. Rezan Epözdemir, şimdi ben de kişisel olarak tanıyorum zaten.
Evet.
İşte Türkiye'nin önemli hukukçularından bir tanesi.
Hı hı.
Rezan Bey'den faydalanmak varken böyle bir hukukçuyu e, kendi işte ne bileyim kulübün haklarını korumak için ön plana çıkarmak varken bugün geri planda ve pasifize edildi. Zaten istifa etti etmedi etmedim diyor yönetimden ama çok da bir şey ifade etmiyor. Yani nereden bakarsak bakalım Galatasaray'a zarar veriyor. Köksal Bey de önemli bir isim. Şimdi sonuçlar kötü olunca bütün bunların yaratacağı etki çok daha fazla oluyor. Yani sonuçlar iyi olsaydı bizim hani bu krizler bir şekilde bertaraf edilirdi. Çok fazla ses getirmezdi.
Evet.
Burada başkan yardımcılığıyla ilgili şöyle bir bilgi aktarayım. Galatasaray'da e, en azından Rezan Epözdemir'in yerine bir başkan yardımcısı pozisyonuna birisi atanmayacak. Ama genel sekreterliğe zaten Remzi Sanver atanmıştı.
Hı.
Öyle bir görevlendirme oldu.
Hı hı. Bir de iletişim zannediyorum şimdi boşta kaldı.
Ya orası sıkıntılı. Şimdi o koltuk kim gelse ömrü üç ay. Yani bu şartlarda.
E, enteresan değil mi? Bir de iletişim bölümü yani aslında.
Ya şimdi ben düşünüyorum, bana, bana teklif gelse ben kabul etmem yani. üç aylığına gitmem yani. <laughs> üç ay sonra ne olacağı belli değil.
Çok haklısın. Niye kendini ateşe atasın yani?
<laughs> Ya üç ay yani bir istikrar yok.
Evet. Evet.
Şu bak Galatasaray iletişim tabii ki herkes hayalini kurar, böyle bir pozisyon hakikaten çok onur verici, gurur vericidir.
Evet.
Ama istikrar yok. Yani orada e, o istikrarın sağlanması adına iyi bir atanma yapılması lazım. E, bilemiyorum kim atayacaklar bir ama usta bir isim, deneyimli bir ismi mutlaka atamaları gerekiyor. Yani bu iş böyle sadece profesyonel şirketten getireceğiniz elemanla yapabileceğiniz bir şey değil.
Evet.
Çünkü kulüp ve futbol camiası jargonu başkadır. Ona hakim olmak lazım.
Tabii.
Gecenin vakti telefonu çaldığında ya mesai dışı falan diyecek insan değil olmamalı, anladın mı? Çünkü bizim bizim gecenin yani üçünde de telefonumuz çalabilir.
Tabii.
Her şey olabilir.
Evet. Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Ay kim gelecekse şimdiden Allah kolaylık versin kendisine. Zor. Peki şimdi e, medyada çokça konuşulan, daha doğrusu taraftarların bir kısmının sorduğu bir soru. Şimdi e, Aa, bu soruyu da soruyoruz, inşallah bir şey olmaz ama.
Ne?
Şimdi e, genelde biz Türkiye'de şuna alışkınız Süper Lig'de. üç maç, dört maç başarısız e, giderse takım, teknik direktörlerle alakalı biliyorsun e, ya istifa etmesi ya gönderilmesi konusunda hashtagler açılır işte vesaire bir sürü şey olur.
Hashtagler açılır. Zaten Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta yollar ayrıldı.
Ha mesela şimdi. Ancak tabii ki e, Galatasaray'da kaç maçtır biliyorsun bir başarısızlık e, söz konusu. Şimdi Fatih Hoca'nın hiç adı bu tarz e, şeylerle geçmiyor.
Hı hı.
Neden?
E neden? Çünkü Fatih Terim. Yani e, şimdi şöyle.
Evet ama yani sonuçta takım kötü gidiyorsa e, hocaya da bakmak gerekmez mi?
Yok. Yok, şimdi şöyle. Hoca, hoca eleştiriliyor zaten. Hoca, hoca kendi öz eleştirisini yapıyordur.
Hı hı.
Ama şimdi Fatih Terim Galatasaray yirmi küsur kupa kazandırmış, sekiz şampiyonluk yaşamış, UEFA kupasını getirmiş. Galatasaray'ın geçmişte oyuncu satışlarında işte o şansları, o imkanları vererek yeteneklerin çıkmasına vesile olmuş. Galatasaray'ın yaşayan en büyük efsanesinden bahsediyoruz. Şimdi kolay değil. Yani Fatih Terim bir teknik direktör değil. Fatih Terim bir teknik direktörden fazlası.
Çok doğru.
Hani başkalarının hayatındaki işte ne bileyim pozisyonlar çok anlamsız olabilir ama başkaları için böyle şeyler de olmayabilir. Ya da onlar için onların efsanelerinin nasıl iki günde e, efsanelikten uzaklaştığını da yani görebiliyoruz. Zamanında Fatih Terim'e de bu arada yani tepkinin olduğu dönemler oldu.
Evet.
Ama günün sonunda şuraya gelmiş bulunuyoruz. Herkes, her kulüp kendi Fatih Terim'ini bulmaya çalışıyor mu? Evet.
Doğru.
Ee, bu Fatih Terim kusursuzdur demek değildir. Bu Fatih Terim kadro mühendisliğini çok iyi yaptığı anlamına da gelmiyor.
Hı hı.
Ben şunu söylüyorum. Taraftar dediğin şey hep aynı şeyi düşünmek, bunu geçenlerde söyledim. Taraftar hep aynı düşünmek zorunda değildir. Yani taraftar belki sizin e, işte gençlik projesi dediğiniz projeyi, yapılanmayı üç gün önce destekleyebilir. Onu çok sempatik gelebilir, romantik gelebilir. Gençler, yeni yüzler. Ama üç gün sonra taraftar sırtını da dönebilir başarısız sonuçlar karşısında. Vay efendim sen üç gün önce bana destek veriyordun şimdi diyemezsin taraftara. Taraftar istediği gibi düşünür. İki hafta önce alkışlar, iki hafta sonra eleştirir.
Evet.
Yani taraftar sürekli sizin arkanızda olacak diye bir şey yok ki onu da görüyorum. Bu bir, iki hatasını söyleyeyim. Ki Fatih Hoca'nın ben kendisinin yüzüne de söyledim ama ne zaman söyledim? Ağustos'ta söyledim. Ne dedim biliyor musun?
Hı.
Kahvaltı yapıyoruz, basın mensupları hep beraberiz. Hocam dedim, bak daha sezon başlamamış.
Tamam, bu kadar genç oyuncu. Risk değil mi dedim hocam ya? Bu kadar genç oyuncu, yani bu takımın lider oyunculara ihtiyacı yok mu? Daha işte ne bileyim. Hatta Melo dedim. Melo tarzı bir oyuncuya takımın ihtiyacı yok mu? O Melo konusu mesela oradan açılmıştı.
Hı hı.
Şimdi bunu ben görüyorsam Fatih Hoca'nın yanındakilerin de mutlaka görüyor olması lazım. Bir diğer nokta, Galatasaray ve Fenerbahçe'de üç yıllık planlama olmaz.
Evet.
Yani bu tarz kulüplerde üç yıl sabredelim diyemezsiniz. Bak üç ayda ne oldu? Bir anda tartışılır hale geldi.
Hı hı.
Sen bugün yirmi beş milyon euro harcayıp bir kadro oluşturuyorsun. Muhtemelen devre arasında da transferler olacak. Birazdan konuşacağız.
Hı hı.
O yirmi beş oluyor otuz otuz beş. Günün sonunda önümüzdeki sene Avrupa Kupalarına katılamazsan bu e, yatırımın, bu projenin hiçbir anlamı kalmayacak ki, bir kıymet harbiyesi olmayacak.
Kalmıyor.
Sonuçta e, Avrupa'da mücadele edemeyeceksen bu oyuncular kendilerini nerede gösterecekler ki? Sonuç itibariyle e, her şey pamuk ipliğine bağlı. Türkiye'de böyle üç yıllık planlama falan öyle Galatasaray, Fenerbahçe'de hiç olmaz. Yani Fatih Hoca da Fatih Hoca'nın şu, öyle bir gündem yok Galatasaray'da.
Olmaz, aynen öyle.
Bu gündem e, Galatasaray tabii ki sonsuz bir krediden bahsetmiyorum.
Hı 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 hı.
Ama e, eğer olası en kötü senaryoyu söyleyeyim, Fatih Hoca kendisi bırakır.
Kendisi bırakır. Hı hı hı.
Yani görevine son verilmez.
Tabii.
Kendisi bırakırsın.
Ona eminim zaten.
Hayır.
Hı hı.
Kendisi bırakır.
Evet, evet. Yani daha fazla formsuz bulursa kendini ya da başka bir durum olursa kendisi bırakır.
Ama hoca da pek vazgeçecek gibi gözükmüyor. Onu da söyleyeyim yani.
Evet.
Daha hırslı.
Yani şi- tabii.
Daha da hırslandırıyor bu durumlar.
Şimdi o, o geliyor benim aklıma. Diyorum ki yani Fatih Hoca'nın cezası bittiği anda yani yandınız diğer kulüpler. <laughs> Ben size söyleyeyim, daha hırslı bir Fatih Terim geliyor olabilir. Ümit ya, hakem işi zaten ay artık yani.
Ya da hakemler. <laughs>
Ümit Davala ve Hasan Şaş gittikten sonra yerleri doldu mu dolmadı mı sence? Bu da çok konuşuluyor.
Ben çok şey değil yani, yani teknik anlamda böyle hani eksikliklerinin hissedildiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü onlar varken de bu tartışmalar vardı. Ee, bildiğim şeyi söyleyeyim. Şimdi Fatih Hoca'nın yardımcıları Necati Hoca olsun, e, Selçuk Hoca olsun, genç, e, teknik adamlar. E, ama yönetimin bu konuda bir e, Fatih Hoca'nın ekibine bir yabancı yardımcı getirmesi konusunda fikir birliğine sahip olduğunu biliyorum. Fatih Hoca da sıcak bakar.
Hı hı.
Sonuçta bunu yönetim dikte etmez. Yani böyle bir çalışma şeyi yok, prensipleri yok. Sadece muhtemelen kendi aralarında konuştular, bunu fikir olarak ortaya attılar.
Hı hı.
Bu Fatih Hoca'ya da bir şeyler kazandırır. Bak Nuri Şahin'in yanında işte Hollandalısı var, ne bileyim. Yani ekibiniz ne kadar çeşitli olursa, farklı olursa, farklı bakış açısı getirebilirse bu sizin menfaatiniz olur.
Evet, evet.
Yani kalkıp Fatih Terim'in de gelecek yardımcı benim işte Kuyumu kazacak, yerime oynayacak. Böyle bir şey içinde de olmaz yani sonuçta e, Fatih Hoca gibi bu kadar deneyim tecrübeli hoca da elbette ekibini daha da güçlendirmek isteyecektir ki ekibi de çok e, geniş bir ekibi var.
Yok canım.
Yani bu analistçisi var, ne bileyim uzmanı var, psikoloğu var, osu var, busu var, iletişimcisi var.
Hı hı.
Ya bu ince detayı niye atlıyorsunuz ki? Sadece kamuoyuna malzeme vermek için mi işte sadece kendisine biat eden, hiç konuşmayan, tartışmayan isimleri yanına alıyor? Böyle bir şey olmaz ya. Yani hocaya da bir şey kazandırmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla Fatih Hoca da onu ciddi şekilde düşünüyor. Yabancı bir yardımcı.
Peki, şimdi e, en sevilen kısma geçelim. <laughs> Transfer kısmı tabii ki.
Tamam.
Şimdi e, dün itibariyle Vedat Muriç Türkiye'ye geldi. Tabii Fenerbahçe'nin eski oyuncusu. Yine e, Fenerbahçe ile alakalı gündemler oldu ancak e, dış basında Vedat Muriç'in Galatasaray'la da görüşeceğine dair haberler çıktı. Bu durum doğru mudur değil midir?
Dış basında çıktı. Açıkçası ee, yani Vedat Muriç Anholt takası şeklinde böyle dış basın kaynaklı, İtalyan kaynaklı haberler çıktı. Eğer bu doğru ise e, yani davul zurnayla Galatasaray'ın e, Anholt'u yollayıp Vedat Muriç'i karşılaması lazım. Yani e, Sarri'ye teşekkür ederiz. Yani Sarri onursal Galatasaray Kulüp üyesi falan şeyi yapılmalı yani bu yani Anholt hak o kadar kötü ki Anholt'u nasıl beğendi, hangi maçta beğendi e, onu da bilmiyorum. Sonuçta bence Galatasaray'ın bu sezonki en tartışmalı transferlerinin başında e, Anholt geliyor. Vedat çözüm müdür? Değil. Yani bir Galatasaray'ın bir bitiricilik problemi var. Vedat'ın Muhammed'den çok daha iyi golcü olduğunu söyleyemem. Ama Galatasaray'ın sonraki golcüsünün muhtemelen Piatek olacağını söyleyebilirim.
Evet.
E, Hertha Berlin'le kiralama konusunda Galatasaray çok e, önemli bir noktaya geldi. Ve bu transferin gerçekleşme olasılığı yüksek. E, kiralama e, modeli artı e, ya bu oyuncu üst seviyede performans sergiledi. Tamam, Milan işte hayal kırıklığı vesaire olmuş olabilir ama sonuçta Galatasaray'ın gelip hemen etki yaratabilecek bir oyuncuya, bir golcüye ihtiyacı var. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Ben Piatek transferinin Galatasaray'ın ilk iki transferinin bir Piatek, iki Gedson Fernandes olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Düşünmekle değil, istihbaratlar bu yönde.
Hı hı.
Üç, kaleci konusunda da İrfan Can olmuyor. E, Bonservisten dolayı olmuyor. Galatasaray'ın şu aşamada para verecek durumu yok. Yani ona o bonservisleri verecek yok.
Hı hı hı.
Çünkü Piatek ve Gedson Fernandes alacaksın. Kaleci probleminde Okan Kocuk kısa süreliğine geliyor, geri dönüyor.
E, Giresunspor'dan okey alındı.
Evet.
E, dolayısıyla da böyle bir ara formül olacak. Yani İsmail Çipe ya da Fatih'le değil, Okan Kocuk'la bu süreci geçireceksiniz. Mart'ta zaten Muslera dönüyor. Avrupa'da Muslera olacak. Önümüzdeki sezon başka bir planlamaya gidersiniz.
Hmm.
Belki o gün şartlarda Muslera'yı da gözden çıkarabilirsiniz. Gerçi Muslera hani e, en son gözden çıkarılacak isim olur ama şartlar belki onu gerektirebilir.
Hmm. Gözden çıkarılacak. E tabii.
Yani e, size iyi bir fırsat, önünüze iyi bir fırsat gelirse Muslera'nın da artık yaşı ve performansı da ortada. Yani bir Piatek, iki Gedson Fernandes, üç Okan Kocuk, dört beş devam eder. E, bu dört beş devam etmesi için de özellikle Galatasaray'ın e, belli pozisyonlara da, özellikle altı numara pozisyonu e, transferi de gerekli. Kanat oyuncusu da gerekiyor. Yani e, orada işte e, kanat forvet diyelim biraz daha.
Hı hı.
Çünkü Barış Alper'den falan çok ya da Morutan'dan çok istediğinizi alamadınız. Feghouli ve Babel'in performansları da ortada. Geldiğinde yarattığı etki bakımından Onyekuru'nun gösterdiklerini de hatırlarsak bu pozisyon çok önemli. O kanat forvet pozisyonu çok önemli. Şimdi e, bu transferleri yönetim büyük fedakarlık yaparak gerçekleştirecek. Ama kritik nokta şu. Para da gerekli. Bunun için de oyuncu satışı lazım.
Hmm.
Ciddi şekilde e, şimdi yöneticiler bana bugün bir haber yazdım. Ben hani bu kaynağı sağlamak için Galatasaray oyuncu satmak zorunda. Bunu bize söylüyorlar. E, doğru. Kimi satacaksın? Feghouli'yi mi satacaksın? Satamazsın çünkü zaten sözleşmesi bitiyor. Ancak e, üç nokta sekiz yüz elli neti var. Bonuslarla beraber dört buçuk beş. Yani altı aylığına iki buçuk milyon euro ekstradan alacağı var. Adama yani seni gönderiyorum, bonservis istemiyorum desem bile üzerine para vermen lazım ikna olması için. Çünkü iki buçuk milyon euro ona şu an altı aylığına verebilecek kulüp çok fazla yok.
Yok.
Babel'e bakalım. iki buçuk bir nokta iki yüz elli neti bonuslarla beraber. Çünkü onlar bonusları oynamasa da ben alacaktım diyor. Ben kalsaydım alacaktım diyor. O bonusunu garanti olarak görüyor. Hadi bütün bonusların gerçekleşmiş olduğunu varsayalım, iki milyon. Şimdi Babel'in de sözleşmesi bitiyor. Babel'e altı ay için iki milyon euro veren olur mu? Ya şuraya bağlıyorum. İki tane tecrübeli oyuncuyu satamazsınız. altı ay sözleşmesi kalmış. Üzerine belki biraz üç yüz beş yüz fazla verip gönderirsiniz en fazla. Hani kontenjan açarsınız vesaire. Luyindama'yı satacaktım. Luyindama sakatlandı. Cagney'i satacaktım. Diagne sakatlandı. Diagne diyor ki bir ay sonra döneceğim. Nereye bir ay sonra dönüyorsunuz? üç aydan önce dönemezsin. Zaten Cagney'i satacak yönetim. Cagney'de teklifler vardı. Premier Lig'den falan bir güzel teklifler de vardı. Ve tabii beş altı milyon euro.
Ya hay Allah.
Şimdi Cagney'i satamayınca plan tamamen bozuldu. Luyindama da zaten satılamıyor. Geriye iki tane isim kalıyor. Bu takımda para edecek iki tane isim var. Bir Marka, iki Kerem.
Şimdi Marcao ile İtalyan kulüpleri zaten Napoli falan da dış basında, İtalyan basında ciddi şekilde yazılıyor. Kerem de Atletico Madrid başta olmak üzere e, Fransa'dan ama Atletico en üst seviyede teklif veren Atletico Madrid. Şimdi Napoli ve Atletico Madrid'in iki oyuncu için teklifleri e, aracılar vasıtasıyla, yani resmi olarak değil ama aracılar vasıtasıyla ulaşmış durumda. Şimdi bu noktada bir karar vereceksiniz. Bu iki oyuncuyu satacak mısınız ya da bu iki oyuncudan birini satacak mısınız? Satarsanız hedefleriniz, Avrupa hedefleriniz sekteye uğrar mı? Böyle de bir risk var. Ama bir taraftan da hayatı devam ettirmek için e, satış gerçekleştirmek lazım. iki bin yirmi ikinin piyangosu da bu olur. Yani büyük piyango, büyük ikramiye Marcao'nun yirmi yirmi beş, yirmiden aşağı olmamak üzere en az yirmi milyon euro ki bonusları vesairesi de olacaktı. Satışıdır. Ama işte Marcao'yu satıp yerine adam alamıyorsanız da o zaman taraftar sorar niye satıyorsun diye.
Keza Kerem de aynı şekilde.
Ben olsam Kerem'i satarım yani bu arada.
Aa, ben olsam Kerem'i bırakmam.
Satarım ya. Yani şimdi, şimdi bak niye biliyor musun? Benim şimdi bunu bazen tepki de oluyor. Kerem'i seviyorum. Sevdiğim bir kardeşim ama Galatasaray'ın starı Kerem olmaz. Galatasaray'ın starı dediğinde benim gözümün önüne daha farklı isimler gelir. Kerem e, iyi niyetli, çalışkan, mücadeleci, üzerine koyuyor, geliştiriyor kendini ama star dediğiniz şey başka bir şeydir.
Hı hı. Hmm.
Yani bir Sneijder mesela bir stardır.
E tabii.
Hacı starların star, hayır ama stardan kastım takımın yıldızı.
Daha dur canım, Kerem genç zaten.
Hani Galatasaray'ın yıldızı başka bir şeydir. Yani o orada bizim gördüğümüz oyuncu profili çok da Kerem çalışkandır.
Hı hı.
Kerem elinden geldiğince ne bileyim mücadele eder, hırslı, çalışkan, mücadeleci. Ama işin içerisine starlık dediği vakit şapkadan tavşan çıkaracak, böyle fantastik goller atabilecek, sorumluluk alabilecek, top kayıplarını minimize edecek. Bu, bu oyuncu profilidir. Yani herkesin e, top ayağına geldiğinde böyle heyecanlandığı bir isim olması lazım. Şimdi Kerem genç. Yani o genç kontenjanının hani Oscar'lık bir şey olsa, bir performans değerlendirmesi olsa en iyi genç oyuncu ya da en iyi çıkış yapan oyuncu şeyini mi?
Evet.
Ama en iyi oyuncu başka bir şeydir ya. O onun şeyi karşılığı başka bir durum yani.
O başka bir şey. Gomis almayı hiç düşünmedi mi Galatasaray?
Yok, yok, yok.
Buffett'in bir. Ha? İyi. O da iyi aslında.
Yok.
Atıyor daha gol hala yani. Geçen sezon iyiydi.
Yani
Benim bir <laughs> hayal olarak kalıyor.
ya o kapı şimdi şimdi gerçekten de tadı damağımıza kaldı derler yani.
Evet.
Öyle bir durum. Ee, ama Gomis'i daha önce de alma imkanları vardı.
Yani ben sadece açtırma kutuyu, söyletme kötüyü diyorum. Gomis'le ilgili bu söyleyeceklerim değildir. Asla yanlış anlaşılmasın. Gomis, Gomis gitti, gönderildi.
Hmm.
İstenmedi. beş yüz bin euro için gönderildi. Bedeli elli milyon euro oldu. Hala da belini doğrultamıyor Galatasaray. Bu saatten sonra otuz üç otuz dört yaşındaki e, Gomis'i gönderen Galatasaray'ın otuz altı otuz yedisine merdiven dayamış oyuncu getirmesi daha best olur. Yani çünkü çok anlaşılmaz yani. Kabul edilebilir bir durum değil.
Tabii. Bir hataydı. Geçmişte kalan.
Yani hata e, ama daha büyük hata şu an Gomis'i getirmek. O zaman o zaman şimdi Gomis geldiğinde gol atarsa niye gönderdiğiniz tartışmalar olmaz mı?
Ha, tabii tabii. Anladım.
E kimse bile bile ayağına kurşun sıkar mı? Olacağı varsa da olmaz.
Doğru söylüyorsun.
O defter kapandı. Kapatabilirsin defteri. <laughs>
Kapatıyorum defteri. Kiralık oyuncularla alakalı bir durum olacak mı? Şimdi son günlerde tabii Adana Demir'den bir e, acaba geri alınacak mı diye.
Yok, nereye alıyorsun ya? O artık şeydir yani. Bu da hoş değil yani. Onu geri alayım, bunu geri alayım mı?
Çıktı şey, haberler çıktı.
Yok yok. Ne, ne olacak? Geri gelince ne olacak?
Yani iki tane gol attı diye.
Ne hayır, geri gelince ben Murat Başkan'la ben de konuştum. Onu da tebrik de ettim. Yani hakikaten. Yani şimdi bakın, Galatasaray bu kadar oyuncu transferi yapıyor. Helal hoş olsun. Para varsa alın. Bir şey demiyorum yani. Ama ya bu kadar oyuncu aldıklarınızın hepsi bir Vargas etmiyor ya.
<laughs>
Ba- ya,
Güzel özetledin ya, biliyor musun?
ya hepsi bir Vargas, bak hepsi bir Vargas etmiyorsa biraz sorgularım ben de ya. Bu Vargas adamlar bulmuşlar getirmişler.
Evet.
Ya biraz da ona bakma, biraz da oynatana bakmak lazım. Yani bugün Galatasaraylı oyuncular bu performansları sergiliyorsa ya da sergileyemiyorsa işin biraz da e, Florya'daki antrenman metotları vesaire bunlar da e, konuşulur, tartışılır. E, dolayısıyla oyuncu seçimlerinde de yanlışlar yapıldı. Galatasaray scout ekibi tartışılıyor. İlk defa bu kadar tartışıldıklarını görüyorum. Bugün e, işte son Adana Demir maçında şunu gördük. Hem Moruta, Morutan hem de Cicaldau'nun bir Yunus etmediği zaten rakamlar ortaya koyuyor. Ama daha da önemlisi Adana Demir'e baktığımda bir Vargas'ı görüyorum. A- aman Allah'ım dedim ya, nasıl bir topçu. Sen o ikinci goldeki çalımlarını falan gördün. İpe dizdi yani. Nasıl çalımlar atıyor. Bu kadar yetenek.
Evet.
İlk goldeki pasını gördün mü? Ya Vargas Galatasaray'da olsun, olsaydı şimdi biz neler konuşuyorduk.
O kadar önemli, o kadar özel bir oyuncu. Ve Adana Demir'de oynuyor. Yunus falan geçtim. Yunus konusu hata yapılmış zaten. Büyük hata yapmışlar. Ya bunu, bu arada hani bunu görmek için böyle çok futbol uleması, uzman olmaya gerek yok.
E tabii.
Zaten Yunus'un Morutan'dan daha iyi oyuncu olduğunu hemen anlarsın ya. Anlarsın. Ve bu Morutan'ı Galatasaray beş sene izlemiş.
Evet.
beş sene izleyip öyle olmuş bir de yani.
Valla bütün takımlar, yani daha doğrusu bütün e, Trabzonspor'u dışarıda bırakarak söylüyorum. Dışında kalan üç büyük takım enteresan bir sezon geçiriyor. E, Burak Elmas da yani sonuçta da taze başkan sayılır. Ama çok büyük yani umutlarla işte yeni bir takım kuracaklarını, genç bir kadro oluşturacaklarını falan söylemişti ama yani iki bin yirmi iki uğurlu gelsin, ne diyeyim. Yani çok zor ama çok enteresan bir zaman diliminden geçiyoruz spor dünyası olarak.
Ben son sözüm hayat savunmayı geride kurmak için çok kısa. El Maestro diyorum. <laughs> Başka bir şey demiyorum.
El Nevzat şu an.
<laughs> El Nevzat değil mi?
Yalnız evet, bu arada yani programı bitirmeden hakikaten El Maestro'yu da yani gerçekten kutluyorum. E, bize, bize bu lazım biliyor musun?
Bir, bir söz ya. Bir cümle.
E, bence bizim, e, ya evet yani Türkiye'de şampiyonluk çok önemli, büyük takımların şampiyon olması lazım vesaire falan ama göze hitap eden oyun çok başka bir şey.
Bu, bir, bir şöyle. Göze hitap eden ama bence ben hani o, e, Göztepe'nin oynadığı oyun vesairesini geçtim. Böyle zihnimizi açacak cümlelere ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Niye biliyor musun? Ben bugün Klopp'un bir basın toplantısını e, takip ettiğimde ya da Guardiola'nın bir fikri ortaya attığında futbolcuları işte grev çağrısında bulunuyor. Böyle zihnimizi açacak söylemlere ihtiyacımız var. Yani o kadar basit ve yalın şekilde değersiz hissediyoruz ki kendimizi.
Evet.
Öyle muhatap, hiç, hiçbir şeyin izahı yok. Yaptım ettim. Yaptıysam ben yaptım. Kemal Sunal'ın filmi var diye çıktıysam çıkmışımdır. Şimdi ben <laughs> niye buradayım böyle diyor ya. Aynen o hesap. Hiç ne hesap soruluyor, ne bir izah var, ne zihnimizi açacak bir cümle var.
Evet.
Bak El Maestro bir cümle söylüyor ve bunun üzerine biz dünden beri sorguluyoruz.
Bir cümle.
Bu adam ne demek istiyor?
<laughs> Şimdi bu adam dedi.
<laughs>
O kadar şaşırdık yani. Peki sevgili Nevzat Dindar, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
İyi bir yıl olsun senin için de. Ee, bütün dileklerin gerçekleşsin.
Hepimiz için. Bütün dilekler derken <laughs> senin de.
<laughs> İçinden ne geliyor? Teşekkür ederim.
Tamam.
İçinden ne geçiyorsa. Sevgili izleyenler, Nevzat Dindar'la iki bin yirmi birin son programını yaptık. iki bin yirmi ikide tabii ki programlarımız devam edecek. Hoşça kalın. Size de şimdiden iyi seneler diliyorum.
İyi seneler.